Gözünüzün önüne ne gelirse bize aktarınız.
Ben e, virane bir ev görüyorum. Çok eski, küf kokulu. E, duvarları o kadar kötü ki güneş almamış ve yosun bağlamış. E, güneşe de baktığım zaman hocam hani kar güneş gördüğü zaman erir ya. E, karı da ay güneş de zaten normal bildiğimiz gibi bir güneş olarak görmüyorum. Erimiş bir güneş olarak görüyorum. E, ay da çok enteresan. Ay'a baktığım zaman e, ayın da e, etrafı sargı bezleriyle kapatılmış. E, ay da güneş de e, ne yazık ki vasat durumda.
Ve arkadaşlar ay demek, anne demek, güneş demek, baba demek. Yani anneden ve babadan da hayır yok ise demek. Yani onlar da ellerinden gelen bir şey yoksa demektir bu şekil. Ve lütfen devam edin. Zaten evi de anladınız. Kişinin kendisi annesinden ve babasından da güzel bir şey gelmemiş.
E,
Evet, lütfen devam edin.
e, bu evin e, kapısı e, açık ve e, her gelen darbe vuruyor hocam. Bir tane boğa gördüm.
Hmm.
E, boğa e, ne yazık ki çok kötü darbe vuruyor kapıya. E, sonra boğa içeriye girdikten belli bir süre sonra oradan çıkıyor. E, bu sefer oraya e, yırtıcı başka hayvanlar girmeye başlıyor. E, yani hocam böyle çok enteresan yol geçen hanı gibi bir ev, virane, kötü ve e, her gelen bir darbe üzerine daha çok zarar vermiş. E, ben burayı temizlemek ve e, düzeltmek istiyorum ve çok kötü kokuyor. Nasıl düzelteceğime baktığım zaman önce ay ve güneşin e, olması gerektiği gibi e, yani normal bildiğimiz ay ve güneşe dönmesini istiyorum. E, bunun için de e, Allah'ın şifa ve nurunu ay ve güneşin üzerine göndermek istedim.
Hmm. Yüce Allah'ın nuru ayı ve güneşi düzeltiyor.
Evet.
Yani olayın düzenlenmesi anne ve babadan başlıyor.
E, ay ve güneşi düzeltmeye başladığım zaman ay daha çabuk, yani e, hemen üzerindeki böyle o e, kötü işte kaplamaların hepsini anında çıkardı. Yani buna zaten hazır. E, güneşe baktığım zaman güneş birazcık daha inatçı çıktı. Ama o evin düzelmesi için güneşin düzelmesine ihtiyacımız olduğu için biraz ısrarcı oluyorum.
Hı.
Kabul etti.
İsterseniz arkadaşlar hocamızla beraber siz de yapınız. Eski, metruk, terk edilmiş, küf tutmuş bir ev, kapısı açık, gelen hayvanlar tekme atıyorlar, kafa vuruyorlar, kötü davranıyorlar, içeri giriyorlar, dağıtıyorlar. Gökyüzünde işe yaramaz, erimiş, parçalanmış bir güneş var. Yine aynı şekilde bölünmüş, kırılmış, dökülmüş, parçalanmış, işe yaramaz, ezik bir ah dolunay var. Yüce Allah'ın nuru güneşe aksın. Uzay boşluğunda büyük bir nur oluşsun. Yüce Allah aya da göndersin nurunu. Güneş üzerindeki kötü kabukları, kırıkları ne varsa onları atsın, yepyenilensin. Muazzam bir bahar güneş olsun. Ay da üzerindeki eski püskü kabuklar, kırıklar ne varsa hepsini atsın, parlak, sağlıklı bir dolunaya dönüşsün. Ve ev için ne dediniz Sayın Hocam?
E, hocam güneşi e, düzeltmeye çalışırken sadece yüzde otuzluk bir kısmı düzeldi. Bunun sebebini sorunca onun da güneşin sorumlu olduğunu gördüm. E, dokuz ay ve dokuz güneşten onu e, işte e, beslemesini istedim ve hemen çok güzel düzeldi.
Tamam. Arkadaşlar sadece güneşi düzeltmek yetmedi.
Sonunda
Onun babasını, onun da babasını, onun da babasını, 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 babasını ta dokuz nesil öncesine kadar ki babalarının da güneşlerinde problem vardı. Yüce Allah'ın nuru tüm bu güneşlere aktı. Onu hayal ettik. Evet.
ve onu yaptığım zaman hocam e, ay ve güneşin e, tamamen düzeldiğini gördükten sonra e, bizim darbe almış kapımızın üzerinde çok güzel bir kalp, e, yani orayı yamaladı hocam. Çok güzel kalpli bir kapıya dönüştü. E, ve o kalp e, sanki canlı bir kalp gibi hareket ettikçe içeriği canlandırdı, tertemiz yaptı. E, büyük ihtimalle bu evin yani sevgiye ihtiyacı vardı.
Şu anda içeriye baktığım zaman içerisi artık böyle gül bahçesi gibi kokuyor. O eski rutubetli küflü koku yok. E, camlarının her tarafı kırık hocam. Yani gazetelerle kapatılmıştı. Camları e, onardım. Güzel, aydınlık bir cam koydum oraya. Ve şu anda evin hatta camının önünde çiçekler görüyorum. Yani orası bir çiçek bahçesine dönüştü. E, bu evi terk etmiş e, ev sahiplerini görüyorum. Ev sahiplerinin de içeriye girdiğini hissediyorum.
Hı.
Yani içeriği gördükleri zaman bir dönüşümün olduğunu. E, hani hocam televizyonda çıkar ya, ev yenilenir, e, ev sahibi içeriye girdiği zaman gözyaşlarına hakim olamaz.
Hı.
E, bu görüntü var gözümün önünde. Yani ev sahibi de çok e, mutlu oluyor. Bana değil de size, size teşekkür ediyor.
Ve
Hocam Allah razı olsun size diyor.
kime diyor bunu?
Size diyor.
Bana dediğini nereden biliyorsunuz? Yani Remziye alınmaz değil mi? Refik Korkmaz mı diyor? Nasıl oluyor bu?
Çünkü hocam karşısında o evin içerisine siz de girdiniz. Ee, ondan sonra yani sanki siz sebep olmuşsunuz gibi. Hani o programı yapan kişi sizsiniz. Diyorum ya, sanki bir ev yenileme programına gitmişiz ve yapımcı sizsiniz.
Ha.
Siz sebep olduğunuz için size teşekkür ediyor.
Ha.
Yani hocam ben yine bir senaryo çizdim.
Allah razı olsun. Ha. Ve lütfen şu olsun. Arkadaşlar lütfen Remziye Alınmaz'a teşekkürlerinizi sunun. Çünkü tüm bunları o yaptı. Peki size teşekkür ediyorlar mı şimdi?
Önce size teşekkür ediyorlar. Bana bakınca sadece gözyaşları akıyor.
Ha, tamam.
Yani çok değişik bir şekilde bana daha farklı bir duygu hissediyorlar ama size teşekkür ediyorlar. Yani benimle sanki hocam aynı duyguya sahipler. Onları anladığım ve yardımcı olduğum için farklı ama sebep olan kişi siz olduğunuz için size farklı duyguları. Yani e, farklı duygulara sahipler.
Allah razı olsun. Ve lütfen gözlerinizi açınız.
Ben de duygulandım burada.
Sayın hocam, konu şuydu. <clears throat> Siz bizi duymadığınızda, hoparlörünüz kapalıyken dedi ki, bizler eğer hayatımızdan memnun değilsek, başımıza kötü tecrübeler gelmişse, hayat istediğimiz gibi gitmiyorsa, hayatımızı değiştirmek için nasıl bir meditasyon yapalım?
Hı hı.
Siz gittiniz, o evi gördünüz, o ev bizim beğenmediğimiz, istemediğimiz hayatımızdı.
Evet.
Ve anneden babadan büyük oranda kaynaklanıyordu. Anne ve baba kendilerini düzeltince en büyük eksiğimiz sevgiydi. Sevgi geldi, kapıdan içeri girdi, etrafı tamamen en güzel şekilde dönüştürdü.
Ve orada yaşayanlar yeni hayat karşısında gözyaşlarını tutamadılar. İşte arkadaşlar biz bu meditasyonu kaç dakikada yaparız? beş dakikada yaparız. beş dakikalık bu meditasyon bizim hayatımızı böyle, bu kadar muazzam değiştirir. Konunun ne olduğunu şimdi öğrendiniz ya. Söylemek istedikleriniz var mı?
Hocam söylemek istediğim şu, e, evet en başta dediniz ya hayatınızda nasıl bir değişiklik yaptı Refik Korkmaz eğitimleri. E, işte böyle bir değişiklik yaptı. Hiç tanımadığınız bir kişinin virane evini e, tamir ediyorsunuz ama bunun yapımcısı ayrı bir yere sahip e, ve oradaki görevli kişiler ayrı bir yere sahip. Biz görevli kişileri, siz de yapımcısınız. Gerçekten size çok teşekkür ediyorum. E, bütün herkes adına teşekkür ediyorum. Yani fazla söze gerek yok bence.
Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ediyorum Sayın Hocam.
Dinlemiş.